Sevgili dostlarım, ateist videoyu adım adım seyredip hep beraber düşünüp lütfen cevaplayalım. Videoya geçmeden önce kısaca açıklama yapmam gerekiyor. Çünkü ateistlerin geneli inanmadıkları bir ilaha ve kitaba devamlı bir şekilde saldırı yapmaktalar. Bunu siz de görmüşsünüzdür. Zaten bu başlı başına aslında gerçekten büyük bir çelişkidir. Çok okuduklarını ve araştırdıklarını ve hatta aydın olduklarını söyleyen bu ve buna benzer düşüncedeki arkadaşlar bazı ayetleri cımbızlayarak, tek bir sözü alarak paragrafta bize neler anlatılmaya çalışılıyor, konuyla alakalı ayet neden bahsediyor, sure bağlamında ne anlatılmak isteniyor gibi konuları bilerek, bilerek diyorum çünkü gerçek kültürlü ve aydın bir insan kitaba genel olarak bakar ve tümden özele sonuca gider. İftira atmaz. Yoksa elimize herhangi bir kitabı alıp tek bir paragrafından sonuca varmak ancak cahil ve aptalların işidir deyip videoya dönmek istiyorum. Buyurun videomuz.
Bu dünya bir sınav dünyası ve insanların seçme hakkı var. Ama kötü seçimler yaparlarsa sonları cehennem oluyor. Fakat tövbe kapısının da son nefese kadar açık olacağına inanılan bir din. Çünkü Allah affedicidir diye inanılıyor. Ama kitaptaki pek çok ayette durum böyle değil.
Ne diyor? Kitaptaki ayetlerde çoğunluğunda böyle değil diyor. Yalan söyleyerek bilmeyen insanları kandırıp prim sağlıyor. Tüm ayetler öyle açık ki tek bir ayetle tüm Kur'an'ın bağışlanma konusunda ne demek istediğine bir örnek özet vermek isterim. Yalnız yanlış anlaşılmasın, tövbe edip aynı hataları tekrar üstüne tekrar ederek tekrarlayan insanlar için değil. Yoksa kendi dünyevi hayatımızda da zaten bu şekildedir bu. Buna size şu örnekle bir hikaye anlatmak istiyorum. Yalancı çoban hikayesini bilmeyeniniz var mı? Bence yok. Değil mi? Kısacası her seferinde çoban kurt geliyor diye bütün köylüyü kandırır. Sonra herkesin bildiği gibi gerçekten bir gün kurt gelir. Çoban ne kadar da çırpınsa da artık köylü ona inanmadığı için köylü onu yalnız bırakır. Kurtlar koyunlarla beraber çobanı da parçalarlar. İşte dinde de böyledir. Sen samimi olmayacaksan, ilaha güvenmeyeceksin. Tövbe edip edip üst üste tekrar aynı günahlara bulaşacaksın. Sonra da hani Allah tüm tövbeleri kabul ederdi deyip dalga geçer gibi konuşacaksın. Haşa, ilahı aptal mı zannediyorsunuz? Ayete gelirsem Ahkaf 13.
Ayette gerçekten Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara gelince onlar için hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Açık değil mi? Allah'a iman edip doğru iş yapanlara korkunun olmadığı söyleniyor.
Kehf 80'de Musa peygamber yanındayken Hızır bir çocuğu öldürür ve Musa buna sinirlenir. Akabinde ise ayet şu şekildedir. Oğlan çocuğa gelince onun anası babası inanmış kişilerdi. Çocuğun onları azgınlık ve inkara sürüklemesinden korktuk. Küçük çocuğun öldürülme sebebi buymuş. Ya arkadaş iyi de sürükleyip sürükleyemeyeceği belli değil mi? Neden bir şüpheyle o olasılıktan korktuk, o yüzden öldürdük diyorsunuz? Onu da geçtim. Zaten bu çocuğu yaratan da Kur'an'a göre Allah. E madem çocukken öldürülecekti, niye yaratıldı? Onu da geçtim. Tövbe kapısı son nefese kadar açıktır denilen bir dinde, Allah affedicidir denilen bir dinde neden bir kişinin özgür iradesini hiçe sayıp daha çocukken sırf anası babası yoldan sapmasın diye öldürüyorsunuz?
Videonun başından da bahsettim. Ayetler çok şeylerden bahsediyor. Hızır ve Musa'nın arkadaşlığı sırasında birçok olay geçiyor ki arkadaş bunları da görmüyor ya da işine gelmiyor. İkincisi, bu videodan sonra sizden istirhamım söz konusu ayetleri dediğim gibi baştan bir şekilde okuyun. Tek bir mealden de değil. Şunu çok net göreceksiniz. Onlarca ayetin birbirine benzemediğini ve anlam karmaşası olduğunu göreceksiniz. Bu arkadaş da şark kurnazlığı yapıp en kötü çevrilmiş meale alıp video yapıyor. Tabi bunu söylediğim zaman şu tarihsel ateist argümanla da her zaman önümüzde geliyor. Bunu da size söyleyeyim. Madem Kur'an herkesin anlaması için gönderildiyse neden herkes farklı anlamış? Buna da hemen cevap vereyim. Hem de bunu Kur'an'dan alıntılar yaparak cevaplayayım. Öncelikle yanlış bir argüman. Müşrik, tam iman etmemiş ya da ikiyüzlü riyakarların, kafirlerin Kur'an okunduğu zaman kulaklarını tıkadıkları ve onu anlamamak üzere düşünerek, sorgulayarak okumadıklarını ve bu yüzden de onların duyularının ve kalplerine ağırlık verildiği anlatılmaktadır. Aynen işte buradaki arkadaş gibi. Ya da yanlış çeviri yapmış sözde din bilginlerimiz gibi. Keza Kur'an'ı bilen biri bu yanlışı zaten çarçabuk bulur. Böyle olmadığını anlar. Çünkü Allah bize Araf 28. ayette de şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Atalarımızın da böyle yaptığını gördük. Esasen Allah da bize böyle emretti derler. Şöyle de Allah hiçbir zaman kötü ve çirkin işleri emretmez. Yani buradan çıkan sonuç şu: akla ve mantığa, onura, insanlığa aykırı bir durum hissederseniz o Allah'tan değildir. Onların uydurmasıdır. Kehf 80. ayet saçmalığı diye de başlık yazan arkadaşa doğru mealle seslenip saçmalık ayette mi yoksa senin zihninde mi diye seslenmek istiyorum.
Kovulmuş şeytandan ilahıma sığınırım. Delikanlıya gelince anne ve babası mümin kimselerdi. Onları azgınlığa ve küfre sürüklemesine rızamız olmadı. Gördüğünüz gibi doğru meal böyle olmalıdır. Buradan çıkan sonuç da şu. Biri sizden, ebeveynlerinizin üzerinden de bahsederse 50 yaşında da olsanız, yani Hasan'ın Ayşe'nin çocuğu derler. Zaten delikanlının uslanmaz bir günah içinde olduğu da anlaşılmaktadır. Yani yoldan zaten çıkmıştır. Yani hem de kendi kendine, çoğunlukla da zaten çevresine, anne babasına da zararlı olduğu gözükmektedir. Zaten manasal bozukluk içerisinde olan diğer meallerde Allah'ın korkmasından bahsediliyor. Ya bu şekilde zaten ilahın sıfatına aykırılık var. Çünkü Allah ne kimseden çekinir ne de korkar. Bu nasıl bir mealdir? Tabii aslında burada kader olayına da girmem gerekiyor ki aslında kader olayını da daha önceki videolarımda zaten işlediğimi hatırlıyorum. Yani kısacası çok uzun bir mesele. Kader demek onların düşündüğü gibi de değildir. Selametle kalın. Lütfen bunlara inanmayın. Görüşmek dileğiyle.